Evet, yüzde dörtlük bir büyüme gerçekleştirdi. Bu büyümeyi ben çok dönemsel olduğunu düşünmüyorum. Daha sürdürülebilir bir büyüme. Devamı gelecektir. Ee, önümüzdeki aylarda da en az bu düzeyde bir büyüme olacak kanaatindeyim. Ee, sadece bunun bir yaz mevsimi değil, akabinde yine kış mevsiminde de yine büyümenin devam edeceği görüşündeyim.
Peki sektör olarak ilk beş ayı nasıl geçirdiniz ve sene sonuna ilişkin beklentiniz nedir?
Ee, A H L Pay, e, elektronik para kuruluşumuz iki bin yirmi iki yılında aktif faaliyetlerine başladı. Sürdürülebilir bir faaliyetlerine başladı. Yoğun bir yıl geçirdik, e, bu süre zarfında. Fiziki postlarımız bugün itibariyle ülkemizin tüm şehirlerinde var. seksen bir ilde de fiziki postlarımız var. Cep posumuzun tanıtımını yaptık. Artık cep telefonlarının ve tabletlerin bir post cihazı olarak kullanılabilmesini hazır hale getirdik. Yine buradaki birçok müşterimize, e-ticaret kuruluşuna sanal post imkanı sunmaktayız. Ee, son aylarda bizim için önemli gelişmeler de oldu. Bunlardan bir tanesi B K M üyeliğimiz ve hemen akabinde de T R O üyeliğimiz. İnşallah yakın zamanda Mastercard ve Visa üyeliğimiz de olacak. Ve, e, tam teşekküllü bir ön ödemeli kart hizmeti sunabilmek istiyoruz. Hem perakende bireysel müşterilere hem de kurumsal ticari müşterilere. Ayrıca ülkemizde artık para transferi yapısı da değişiyor. Malum bir F E S sistemi var Merkez Bankamızın kurguladığı ve, e, Merkez Bankamızın yönetimi, Merkez Bankamızın yönetimindeki F E S sisteminde bugüne kadar hep bankalar vardı ve, e, yakın bir zaman öncesinde Merkez Bankamız sadece belirli sayıda seçili birkaç elektronik para kuruluşunun F E S sistemine doğrudan dahil olacağını, F E S sistemine üye olabileceğini belirtmişti. Bunlardan bir tanesi de bizim kuruluşumuz. E, bu da yine önemli bir konu. Üzerinde çok ciddi duruyoruz. Gereken altyapıyı hazır hale getirdik. Önümüzdeki aylarda bankalar haricinde ilk kez F E S sistemine dahil olan bir elektronik para kuruluşu olma niyetimiz de var. E, altyapımızı da çok hızlı geliştirdik. Cüzdanın, e, kendi müşterimiz haricinde bir white label olarak da bir servis olarak da sunmayı niyetli, niyetindeyiz. Bununla ilgili bir veri merkezi yapımızı da geliştirdik. Bugün itibariyle elli milyon kişinin aynı anda yüz milyon işlem yapabilmesini sağlayan veri merkezimiz mevcut.
Peki e, yani kuruluştan itibaren ne kadarlık bir büyüme gerçekleştirdiniz?
Yani kuruluştan bu yana olan büyümemizi, e, artık yüzdelikten ziyade, e, birkaç misli şeklinde belirtebiliriz. Açıkçası geçtiğimiz yılın bugün itibariyle sekiz katı daha büyüklüğündeyiz.